Merhaba arkadaşlar. Bugün bir kutu açılışı gerçekleştireceğiz ve kutumuzun içinde DJI Mini 3 Pro var. Açılımına bir geçelim. Şöyle arkadaşlar, şu drone'umuzun kendisi. Şu da işte dediğimiz Kit Plus paket. Şurada kullanma kılavuzu var. Mini 3 Pro'muzun. Bir tane yanında bizim paketimizin içinde hard disk var. Hard disk diyorum. Hafıza kartı var. Bu hafıza kartı yüksek hızlı okuyucu değerlerine sahip. Bunu da paketimizin içinde aldık. Bu arkadaşlar pakette şöyle bir şey yok. Yani şöyle bir şey dediğim, bir tane adaptör yok. Bunu biz dışarıdan kendimiz satın aldık. Bunu da hızlı şarj olarak, amperi yüksek bir şarj aleti olarak aldık. Çünkü drone'u daha sonra çok telefonla şarj ettiğimizde, bazı telefonların şarj aletiyle şarj ettiğimizde düşük, yani uzun süre şarj, uzun sürede şarj oluyordu. Şimdi isterseniz yavaştan drone'umuza, ilk önce drone'umuzu açalım. Daha sonra Kit Plus paketinde bunda ne var görelim. Şimdi şunu şöyle yanıma koyabilirim. Şöyle paketi açalım. Yani ben de ilk defa açıyorum. Allah Allah. Açılmıyor arkadaşlar. Bıçağım olsaydı daha iyi açılırdı. Şöyle açıldı. Açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şöyle çöplerimizi şimdilik şuraya atalım. Şurada şöyle arkadaşlar. Şöyle isterseniz bunun açılışını şöyle yakın açıdan gösterebiliriz isterseniz. Şöyle arkadaşlar, şu drone'umuz. Şöyle arkadaşlar, drone'da biliyorsunuz bu drone normalde telefon bağlanan kumandalarla birlikte de kullanılabiliyor ama biz bu kumandadan hani her şeyde daha kolay ve görüntü kalitesini böyle daha iyi görebiliyorsunuz. Şöyle bir de yanında bir kutuları var. Bu kutunun içinde de arkadaşlar yedek şöyle şeyleri geliyor.
Bunlar işte kullanma kılavuzları vesaire arkadaşlar. Bunlar pek işimiz şimdilik yok. Arkadaşlar içinden sağ sol olmak üzere böyle A, B diye ayırmışlar. Bunlar pervaneleri, yedek pervanelerimiz. Hani kırılır da bir şey olur diye. Şöyle pervanemiz. Bir de arkadaşlar bu pervaneyi drone'a hani takmamız için drone'un çantasında bulunabileceği, gittiğimiz yerlerde ufak bir kırım yaşamış olabiliriz. Bu şekilde bu tornavidayla da bunu takmamız yardımcı olmak için. Arkadaşlar dediğim gibi kutu içinde adaptör yok. Biz bu adaptörü kendimiz satın aldık ayrıyetten. O şekilde. İçinden gördüğünüz gibi çıkmadı. Bu da arkadaşlar DJI'nin şarj aleti. Bizim daha önce bir drone açılışını görmüştüm. Yani başka bir drone kullanmıştım. Orada görmüştüm. USB'den Type-C'ye idi. Bunda böyle artık bunun dönüştürücüsünü ya da şeyini alacağız. Type-C çıkışı olanı alacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da koyalım. Şimdi gelelim drone'umuza arkadaşlar. Şöyle. Yani açması o kadar bir zevkli. <clears throat> Şöyle arkadaşlar drone'umuz. Gördüğünüz gibi Mini 3 Pro. Drone öyle bir yani kapanma şeyleri şöyle açıyoruz arkadaşlar. Şurada pervaneyi ayrılmasın diye bir şey yapmışlar. Şunları da şöyle yukarıya doğru, yani aşağı doğru açılıyor. Şimdi arkadaşlar kameramızı korumak için bu böyle filtre gibi gözükse de bunu kullanamıyoruz arkadaşlar. Bu drone'u korumak için sadece, gimbal'ı korumak için arkadaşlar. Bu yani bununla çekim yapamıyoruz. Şöyle orayı da açalım gördüğünüz gibi. İşte gördüğünüz gibi kamerası böyle. Yani alttan bantlanmış arkadaşlar. Bunları sökeceğiz. Şöyle sökelim. Şunu da çıkaralım. Şöyle arkadaşlar bir tane daha bilgi vereyim. Bunun üzerindeki gördüğünüz gibi toplam ağırlığı 249 gram. Bu bizim aldığımız az sonra kutu açılışını yapacağımız. Bunda bataryası 47 dakika uçuyor. Bu batarya ise 33 dakika uçuyor. Ya da 30 dakikaydı galiba. Tam şu an hatırlayamadım. 33 olması gerekiyor. Bu şekilde 249 gramlık Mini 3 Pro'muzun kendisi. Şunu da şöyle kapatalım. Drone'umuzu şöyle şuraya koyalım. Şunu da şuraya indirelim. Şimdi arkadaşlar kumandamızı açalım. Kumandamız gördüğünüz üzere kendinden ekranlı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kumandanın konsolları yok. Konsollar arkaya gizlenmiş bir şekilde. Bunları her uçuşta çantamıza katarken böyle takıp çıkarmamız gerekiyor. Çünkü kutuya kendi çantasına girmiyor. Bu şekilde arkadaşlar bunları her uçuşumuzda beraber takıyoruz ve böyle kullanıyoruz. Arkadaşlar bir de bunun ekranı gördüğünüz gibi üzerinde hiçbir şey yok. Bu çantaya girerken çıkarken biraz çizilmeye uğrayabilir. Bunun için internette ayrı satılan buraya korumalar var. Bu korumalardan da alıp takacağız inşallah. Bu şekilde arkadaşlar drone'umuzun da kumandası. Şimdi gelelim arkadaşlar. Drone'umuzun gördüğünüz üzere paketin üzerindekiler yazıyor. Bir de şöyle biraz önce demiştim Type-C Type-C diye. Burada bu drone'u şarj etme, yani bataryasını şarj etmemiz için şey var, kutu var. Ve bu kutunun özelliklerini de biraz sonra söyleyeceğim. Burada Type-C ve USB çıkışlı kablomuz da bulunmaktaymış. Bunu da ben şimdi öğrendim ve kutumuzu şöyle açıyoruz. Şöyle arkadaşlar direkt çantaya yerleşmiş bir şekilde çıktı. Şöyle. Çantamız güzel, deri bir çanta. Şöyle bu taraftan açılıyor gibi ama bu taraftan açılıyor. Şöyle. Şimdi şurada bir kabarcıklıklar var. Bunun içinde neler varmış görelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ sol pervane ikişer ikişer. Burada 4 tane. Burada da 2 2 4 tane. 2 tane, yani burada da 4 tane de bunda vardı. Toplamda 2 4 6 tane yedek pervanemiz bulunuyor. Tabi bunlar sağ sol olmak üzere değişiyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi USB Type-C'ye dönen şarj aletimiz, kablomuz burada bulunmakta. Şimdi bu bataryalarımız arkadaşlar ve bunda ne varmış bakıyoruz ve kullanma kılavuzuymuş. Bir şey çıkmadı. Bu şekilde arkadaşlar çantamızın içi bölüm bölüm ayrılmış. Buraya kumandayı koyuyoruz. Buraya bataryamızı koyuyoruz ve buraya drone'un kendisini koyuyoruz. Bu şekilde bir çantamız. Çantamız kaliteli bir çanta. DJI'nin orijinal kendi çantası ve çok güzel bir çanta. Şimdi arkadaşlar bataryamıza geçelim. Ve bu bataryanın biraz özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bataryamız şöyle. Zaten bunun yanında paket satıldığı için bunun kendi üzerindeki batarya buraya girmekte. Şimdi böyle taktığımızda şarj olabiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bataryamızın bir özellikleri var. Şöyle şu an İçi boş olduğu için arkadaşlar hiçbir ışık yanmıyor. Normalde dolu olduğunda bataryanın değerlerini gösteren ışıklar var burada. Buna göre drone'umuzun hangi bataryasında ne kadar var bilebiliyoruz. Ve arkadaşlar drone'un bir özelliği, yani bataryanın bir özelliği var. Diyelim ki telefonumuzu şarj etmek istiyoruz. Buradan USB çıkış alabiliyoruz ve bununla telefonumuzu şarj ediyoruz. Ayrıca de şarj aleti zaten şöyle bununla, bu kabloyla Type-C çıkışıyla, girişiyle beraber şarj edebiliyoruz. Arkadaşlar drone'umuzun bu bataryaları bu üzerinde gelen orijinal bataryasına göre yaklaşık, yani tam gramını bilmiyorum ama belki iki katı diyebilirim. Ya da 1,5 katı. Zaten de uçuş süresi 1,5 katı fazlası bu. Bu 30 dakika, bu 45 dakika, 47 yazıyorlar ama bu bizim drone'u uçurduğumuz mevkiye, yere, işte rüzgara, her şeye göre değişiyor arkadaşlar. Ama ortalama değer işte dediğimizde ilk gösteren değerler 45 dakika. Bu şekilde arkadaşlar. Drone'umuzla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İşte şöyle hafıza kartı yüksek okuyucusu, normalde telefonda kullandığımız başka hafıza kartlarını buna taktığımızda bize bir uyarı geliyor ve bu uyarıda drone işte düşük okuyucu hızla diyor ve bunun hem bu şekilde olması hem daha kaliteli hem de daha hızlı aktarım yapabilmesi için bizim buna ihtiyaç duyuyoruz. Ve drone'umuzu şurada tek bataryalı olduğundan burada şarj edebiliyoruz. Drone'umuzun üzerinde burada aynı şekilde burada olduğu gibi burada da kaç ne kadar kaldığını buradan görebiliyoruz. Yüzdelik olarak 4'e ayırmışlar. Ve hafıza kartını buraya sokuyoruz. Daha sonra da işte buradan şarj edebiliyoruz. Bu şekilde drone'umuzda işte altta iki sensör bulunmakta. Üstte değil, bunlar üstte gibi gözüküyor ama bunlar arka sensörler arkadaşlar. Üstte bir drone'umuzun bir sensörü yok. Burada da öndeki sensör bulunmakta. Yani drone'da yanda da sensör olsaydı mükemmel bir drone olurdu. Uçururken arkadaşlar ben daha önce uçuş tecrübelerime dayanarak drone'u böyle yandan gittiğimizde yandaki hiçbir şey kesinlikle algılamıyor. Yani çok büyük bir şey olursa yandan ya da önden, yani alttan ya da önden görmesi gerekiyor ki sensör çalışması gerekiyor ama kesinlikle yanda bir sensör gördüğünüz gibi yok. Yani bu şekilde bir drone'umuz, gerçekten güzel bir drone. Bir de arkadaşlar şöyle drone'umuz gördüğünüz gibi bu drone'un en özelliklerinden ve en çok tercih edilme sebeplerinden dik çekim yapması. Dik çekimi de gördüğünüz gibi her türlü yanda da gimbal çalışıyor vesaire. Şöyle şunu kapatalım. Son kez de biraz da kumandadan Söyleyeyim şöyle. Kumandamızın konsolları işte üst, bunları biliyorsunuz. Sağ sol üst yan. Burada 3 tane modumuz var. Sinematik mod, normal mod, sport mod diye. Burada home eve çağırma uçuş süresinde buradan açılıp kapanıyor. Ve şu kameraları dik ve işte dik pozisyondan yan pozisyona alıyor arkadaşlar. Yani şöyle aşağı doğru tam kırıyor. Tam işte o şekilde kullanılıyor. Çok güzel bir ele kavuşan böyle bir kumandası var. Bu şekilde drone açılışını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Ben de ilk defa şimdi açtım, gördüğünüz gibi. Bu şekilde drone'umuzun içinden çıkan o şekilde arkadaşlar. Yani ilerleyen videolarda inşallah uçuştan da birkaç görüntü göstermek isterim. Şimdi biz bu drone'un içine hesap açacağız ve hesabı açtıktan sonra kurulumu birkaç güncellemesi olacak. O şekilde arkadaşlar drone'umuzu açmış bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.